Oyamıza devam ediyoruz.
Şu an çiçek için altyapımızı hazırlıyoruz. Dağcıkta küçücük bir atlama yapmıştık. Şu an biraz daha arası uzun. Çünkü pıpırcıklarımız için yer açmamız lazım. Şöyle diyelim. 4-5 tane pıpırcık yapacağız. Birinci pıpırcığımız. İkincisi.
İpi ara sıra böyle hafifçe bir çekmek iyi oluyor galiba, değil mi?
Yani sıkılamış oluyoruz. Yani böyle aradaki boşlukları en azından birbirine yaklaştırmış oluyoruz.
Güzel.
Şu an ufak bir problem yaşadık, o ayrı bir mesele. Bir tanesi büyük oldu ama bunu büyük oldu diyerek kesme işlemi değil de genelde onu hani kadınların ufak bir saklama pozisyonu vardır ya.
Evet, öyle olsa daha iyi.
Evet.
Keserek daha kötü bir görüntü elde edecektik.
Evet. Yani 3 tanesini aynı boyut yapıp o bir iki taneyi arada kaybederiz.
İdare ederiz, evet.
<laughs>
<laughs>
Şimdi aşağıya inip yaprağımızı tamamlayıp çiçeğimizi tamamlamış oluyoruz.
Çok güzel.
Üst kısmına geçeceğiz birazdan.
Şimdi ip değiştireceğiz.
Evet. Şimdi çiçek için
İpimizi değiştirdik, geldik.
evet.
Çok güzel bir morumuz var.
İlk düğümcüyü genelde 2 tane sarıp, yani açılmasın, hem alttaki ip çıkmasın. O şekilde Birazdan temizleme yaparken de göreceksiniz. O ipler hem kaybolacak hem de sağlıklı bir oya elde etmiş olacağız.
Çok güzel.
Şimdi aralarında böyle yuvarlak yuvarlak gidişler yapıp çiçeğimize taban oluşturuyoruz. Şimdi bu tabanımızı yaptıktan sonra çeviriyoruz oyamızı.
Hımm.
Çiçeğimizin yapraklarına ilk baş ufak bir pıpırcıkla başlıyoruz. Şu şekilde tekrar içine batıp sıkılayıp yeniden aşağıya. Hafif şöyle bola alıp ilk etapta zaten sanki yaprak olmayacakmış gibi bir görüntü alıyor.
Hımm.
Üzülmeyin. Şöyle ama yaprağı yaparken biraz daha sıkı çekilmesi lazım. Bu işlemi 1, 2, üçüncüyü yaptıktan sonra aşağıya iniyoruz ve yaprağımızı tamamlıyoruz. Şimdi ikinci geçişe gidiyoruz. Bu şekilde yapraklarımızı devam ettirip
Çiçeğimizin sonuna aynı şekilde yaparak geldik.
evet,
Çok güzel bıcır bıcır bir şey oldu.
Şimdi sonunda iki tane düğümcük atıp şu şekilde sıkılamamızı yaptıktan sonra makasımızı alıp düğümün tam sonundan yan bir kesiş, uzun bir kesiş, böyle hafif uçlarına temizlediğimiz zaman şu şekilde etrafta pis, yanık koku, kötü bir görüntü olmayacak. Aynı şekilde arkada ilk başladığımız ipi de tam son noktasına, yani ipin arasında kalıp kaybolacak. İlk başladığımız ipi de aynı şekilde temizledikten sonra temiz ve güzel bir motifi oldu.
Motifimiz oldu. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.